Merhaba arkadaşlar. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size bir yaş erkek bebek için yapacağımız şortun üzerindeki bu ayıcıklı cebin nasıl yapılacağını göstereceğim. Bir sonraki videomuzda da bu şortun yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipim Ören Bayan Madame Koton, yüz gramlık bir yumak, iki yüz seksen metre, yüzde kırk dokuz pamuk, yüzde elli bir akrilik bir ipim. Renk numaram dört. İpimize uygun bir tığımız olacak. Şimdi hazırsak ayıcığımızı yapmaya başlayabiliriz. Önce sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Siz arzu ederseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Sihirli halkamın ilk üç zincirini hazırladım. Hemen içine on iki tane ikili trabzan hazırlıyorum. Zincirimi saymıyorum ve toplamda on iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Halkamın ipini çekerek bu şekilde sıkılaştırdım. Bu artan ipimi gizleyerek devam ediyorum. Yapmış olduğum ilk trabzanın tepesine batıyorum. İpimi araya aldım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir üst sıraya çıkmak için üç zincir çekiyorum. Ve birleştirmeyi yaptığım tepeden her bir trabzanın tepesine ikişer tane ikili trabzanla dolduruyorum. Bu arada ipimi yürüteceğim. Birinciyi doldurdum. Hemen yandaki trabzanın tepesine iki tane daha ikili trabzan. Bu şekilde bir alt sırada on iki olan trabzan sayımı yirmi dörde çıkaracağım. Toplamda yirmi dört trabzanımı yaptıktan sonra yaptığım ilk trabzanın tepesinden kaydırarak birleştirdim. Bu arada zincirleri trabzan olarak saymıyorum ben. Tekrar bir üst sıraya çıkmak için üç zincirimi hazırladım. Bağlantımı yaptığım tepeden başlayarak bu sefer bir tane tek, bir tane çift dolduracağım. Tek trabzanımı yaptım. Hemen yanındaki tepeye iki tane ikili trabzanla dolduruyorum. bir ve iki.
Hemen yanındakini tek, yanındakini çift trabzanla dolduruyorum. yirmi dört olan trabzan sayım otuz altıya çıkacak. otuz altı trabzanımı tamamladım. İlk yaptığım trabzanın tepesinden kaydırarak birleştirdim. üç zincir hazırlıyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Bu sefer iki tek bir çiftle dolduracağım trabzanlarımın tepesini. bir, iki tek, hemen yanındakine çift dolduruyorum. Yanındaki trabzana bir, hemen yanındakine bir, hemen yanındakine ise iki tane ikili trabzanla dolduruyorum. Bu sırada da otuz altı olan trabzan sayım kırk sekize çıkacak. Bir tane tek, hemen yanındaki trabzanın tepesine bir tane daha tek, yanındaki trabzanın tepesine ise iki tane ikili trabzanla doldurup sıramı tamamlıyorum. Kaydırarak sıramı birleştirdim. Böyle çok güzel bir yuvarlağımız oldu. Şimdi bu sırada kulaklarımızı yapacağız. Kaydırarak birleştirdiğim yere bir tane zincir çekip aynı yere bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki tepeye bir tane ikili trabzan. Aynı yuvaya ikinci ikili trabzanımı yaptım. Bundan sonra üç tane, pardon dört tane üçlü trabzan hazırlayacağım. Yani üç kere de çıkacağız. bir, iki, üç. Bu şekilde dört tane hazırlıyoruz. Bu birinciydi. bir, iki, üç, ikinci. Hep aynı yuvaya yapıyoruz. bir, iki, üç, üçüncü. bir, iki ve üç, dördüncü. Aynı yuvaya iki tane daha ikili trabzanla dolduruyorum. Bu şekilde çok güzel kavisli bir kulak yapmış oluyoruz. Hemen yanındaki trabzanın tepesine sık iğnemi yaparak kulağımı kapattım. Bununla birlikte toplam on tane sık iğne hazırlayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi ikinci kulağımızı yapacağız. Hemen yanındaki trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan. Aynı yuvaya.
Aynı yuvaya dört tane üçlü trabzan dolduruyorum. bir, iki, üç ve dört. Üçlü trabzanlarımızın ardından aynı yere iki tane daha ikili trabzan. İkinci kulağımızı da yapmış olduk. Başlangıç yerine kadar tüm trabzanların tepesini sık iğne ile dolduruyorum. Tüm trabzanlarımın tepesini sık iğne ile doldurdum ve sıra sonuna gelince hemen kulağımın yanındaki trabzanın tepesinden kaydırarak birleştirdim. Bir zincir çekip ipimi uzunca keseceğim. Şu kadar bir miktar yeterli. Bu ipin uzun olma sebebi şortumuza aplike yaparken, e, yani cebimizi dikmek için bu ipe ihtiyacımız olacak. Yeniden bir ip bağlamamıza gerek kalmayacak. Şimdi ayıcığımızın gözünü, burnunu ve ağzını yapabiliriz. Bunun için böyle bir yün iğnesine ihtiyacımız olacak. Ve evinizde bulunan koyu renkli bir iple uzunca kesip iki kat yapacağız. Ve ucunu düğüm yapacağız. Ayıcığımızı elimize aldığımız zaman şu kulak hizasından birinci, ikinci sıranın birleşim yerine arka yüzünden hem burayı baz alıp hem de şuradan baz alıyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Buraya bir adet göz yapacağız. Bu aplike yapabilmemiz için olan uzun ipimiz. İğnemi bu şekilde tutup bir, iki kere doluyorum ve çekiyorum. Buraya bir düğüm atıyoruz. Aynı noktadan iğnemi geçirip arkadan çıkarıyorum. Bu birinci gözümüz. Gene burayı kulağa baz alarak şuradaki kavisli şeklin şu tarafına geleceğim. Arkadan iğnemi geçirdim. İpi çok fazla çekmeyin ya da gerdirmeyin. Rahat olsun. Yeniden iğnemi ipimle iki kere doluyorum. Buraya da bir tane göz yapıyorum.
Tekrar çıktığım noktadan geri iğnemi geçiriyorum. Bu da ikinci gözümüz. Şimdi burnumuzu yapacağız. Bu iki gözün ortasını baz alacağım. Şurayı. İğnemi arka taraftan görünüyordur umarım. Geçirip ortalıyorum. Tekrar ipimi iğneme iki kere doluyorum. Arkadan çıkarttığım ipimi tekrar iğnemi batırarak arka tarafa alıyorum. Burnumuz da hazır. Ağzımızı yapmak için iğnemi arkadan hemen burnun altından çıkarıyorum. Ve belli bir miktar şöyle uzunca geçirip arkaya alıyorum. Ağzımın kenarını yapmak için iğnemi biraz hemen şuradan şöyle, yani şöyle yapacağımız için biraz bu taraftan çıkaracağım. Ağzı yaptığım yerden ortasından geçirdim. Ve hemen biraz şimdi bu tarafa doğru yapıyorum. Biraz ileriden. Bunların hep simetrik olması gerekiyor. Yani uzunluğu ayarlamanız lazım. Hemen ağzı yaptığım yerin alt kısmından geçirdim. İpimi arkaya sabitliyorum ve kesiyorum. Böylece ayıcığımız hazır. Bu videomuzda şortumuzun ayıcığını, cep ayıcığını nasıl yapacağımızı öğrendik. Bir sonraki videomuzda ise şortumuza başlayacağız. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.